Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz şu iki kutu paketleri açacağız. İlk ve etrafına bakalım. Bakın. Böyleymiş. altı adet kart veriyormuş. Ee, adet albüm stickers veriyormuş. Bakın. Böyle ikinci devre aldım. İkinci devre. Bu kutudaymış. Bak. Böyle Yıldız Oyuncular iki bin yirmi beş kutusu aldım. Arkadaşlar şöyle böyle kart aldım. Hologram diyor ama içinden hologram çıkmadı. Çıkmaz yani inşallah. Hologram kart diyor. Ama değildir herhalde. Hadi bakalım. İlk bence şu şey yıldız oyuncuları açalım. Hemen açıyoruz. Biraz sorun yaşıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Ne çıkmış? Birincisi Diaz çıkmış. Diaz. Ondan sonra dur hemen şöyle. Bu çıkmış. Bak. Bakın. Piatek çıkmış. Ondan sonra Simons var. O zaten bende vardı. Galatasaray'dan şey çıkmış, Sanchez. Ondan sonra Barcelona'dan Olmo çıkmış. Bakayım arkadaşlar. altı tane olmadı. Bakın bir de şey çıkmış. Ju- Juventus'tan Bremer çıkmış. Şimdi arkadaşlar şu kutumuzu açtık. Sıra bu kutuda. Arkadaşlar ilk şöyle bir şey verdi. Kimmiş bu? Bunun ismini bilmiyorum. Bu böyle yapıştırmalı.
Icardi mi ne bu? Bilmiyorum. Galatasaray'dan böyle bir şey vermiş. Bilmem. Diğerlerine bakalım. Oo, Kenan Yıldız. doksan birlik. Oo, elmas attı. Bakın. kırk beş milyonluk. Arkadaşlar şu an o kadar sevindim ki inanamazsınız. Bakalım buradan Beckham çıkmış. Bunun da doğu doksan yedi mi? Abo bayağı çok. Evet arkadaşlar bu da güzel oldu. Sevindim. Arkadaşlar bunu pek bilmiyorum. Bir kaleci çıkmış ama bayağı güzel güçleri çıkıyor ya. Baksana şunun gücüne. doksan üçlük çıkmış. Bayılıyorum. Böyle güzel şeyler çıkınca arkadaşlar. Bakın. Sir Bobby Charlton. Bu zaten bende vardı. Bu nostalji çıkmış bakın. Aa, bu bende doksanlık vardı. doksan yedilik çıkmış. Çok iyi. Arkadaşlar Totti. Bayağı nostalji. Bu adam şu an oynuyor mu pek bilmiyorum ama oynamıyor ya. Bu, bu adamı eskiden izlerdim. Çok iyi. Nostalji kart. Evet. Çok sevindim. Arkadaşlar Haaland. Abu. Norveç Haaland. Haaland. Manchester United. Haaland doksan sekizlik. Arkadaşlar inanamıyorum. Bayıldım. Burada da videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için sağ olun. Yine kart videosu için bana abone olup like atmayı unutmayın.